Ohayo konnichiwa minna. Zıtto toros korogeta. Evet, bugün açılışı bu şekilde yaptım. Normalde şöyle bir şey yapacaktım. Tek tek şampiyonları sıralayacaktım. Ama bu sefer rehber niteliğinde olacak. Yani ADC rehberi gibi düşün. Jungle rehberi, mid rehberi, solo rehberi ve support rehberi gibi düşün. Tabii ki de hepsinde potansiyel olarak deneyimim çok. Şimdi oyun bu şekilde başladı. Tamam mı? Antep fıstığı dediğimiz o adam yani Warwick sattı. Sonra bana küfür falan etti işte senin bilmem ne yapayım. Ben hiçbir şey yapmamışken bu şekilde hareketler yaptı. Tabii ki de free bir oyun kazanacağını biliyordu kendisi. Şimdi biraz ileri alalım. O şekilde anlatayım. Şimdi öncelikle ne yaptığımı izle. Tamam mı? Yani Caitlyn şu an karşımda ne yapıyor? Onu bir izleyelim. Yani bana nasıl ölüyor? Bir izleyelim. Bakalım. Bu sanırım ilk killim mi? Evet, ilk killim olacak. Zaten farm farkını da bayağı difletmişim. Bak ne yapıyorum? Bu şekil. Burada öncelikle ilk, yani en güçlü yeteneğimiz olan ulti yeteneğimizi nasıl patlatacağımızdan konuşacağım. Ezreal biliyorsunuz ki combo odaklı ve yenilmez ürünüyle birlikte daha güçlü olan bir şampiyon. W, Q, W ulti, W, E, Q, W ulti, E, Q gibi kombolarla <clears throat> yapabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Ama öncelik olarak takım savaşlarında W ulti tutturursanız diğer normal skill'lerinizin verdiği hasardan 5 katı daha fazla hasar verirsiniz. Hatta ani hasar olarak belki de Lucian'la yarışır. Büyücü ve ani hasar vurabilen bir şampiyon düşünün. İşte o Ezreal. Ve devam ediyorum. Birkaç yerde vurduğum skill shot'lar var. Onları nasıl vuruyorum, nasıl yapıyorum onu anlatacağım. Şimdi Q'yu atarken adama nişan alıyorum. Sağ tıklıyorum değil mi? Hayır. Sağ tıklama yapmayacaksın. Q'yu atarken sağ tıklarken sağ tıklıyorsun. Adamın üstüne gidiyorsun. Düz vuruş atıp Q yapıyorsun. Düz vuruş atıp Q yapıyorsun. Düz vuruş atıp Q attıktan sonra bir sol tık yapıyoruz. Ondan sonra bir W yapıyoruz. Bir Q. Bu şekilde adama tam fokus oluyor Ezreal. Yani adama suratı dönük olmasa bile adama düz vuruş atabiliyor. Sol click'in ADC'lerde çok önemi var aslında bilinmeyen üzere. Sol click içinde de söylediğim gibi ultiye bastığınızda direktmen sol klikle adama ultiyi yönlendirebiliyorsunuz. Neyse. Şimdi çok fazla bu videoyu uzatmayacağım. Biraz da Ezreal montage gibi, plays gibi izleteceğim. Belki müzik de koyarım, belki koymam da bilmiyorum. Duruma göre değerlendiririm. Şöyle güzel yerlere.
Heh. Mesela şurayı izleyelim. Evet. Sion burada. Rell side'a daha girmemiş. Burada Warwick işte tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bak izle. İzle. Satışı izle. Tam bir salak yani ha bak. Tam bir aptal yani. İşte Türkiye'deki oyuncular bu şekilde. Bak bana bak, izle. Bak düz vuruş, sol klik, devam ediyorum. Dümdüz ona devam ediyorum. Yenilmezim stacklendi. Benim yenilmezim stackleyince can oranlı zaten ben ekstradan hasar vuruyorum. Bak 2'de 2 yaptım. Devam ediyorum. Orada 3'te 3 yapardım ama onun imkanı yoktu pek. Biz de devam ediyorum. Ezreal'ın olaylarından bir tanesi pasifidir. Pasifini, büyü gücü yükselişini 5 stack yapın, öyle dalın. 5 stack yapmadan dalarsanız hiçbir işe yaramaz. Burada biraz enti oldu burası. Çünkü Anivia çok iyi oynadı gerçekten. Neyse buraya da geçelim. Burada bir bağlantım kopmuş. Sonra geri gelmişim. Burada bir şov yapmıştım sanırım. Evet bu bir. Yok çok da şov niteliğinde bir şey değilmiş. Neyse birazdan burada 2 kill daha alıyorum. Orayı da izleyelim. Biraz hızlandırdım. Bak. Heh, orayı sana izleteceğim. Bak birader. Ezreal oynarken tereddüt etmemeniz bazı gereken şeyler var. Tuttu ya. At, at abi. Bitti. Bak ulti attım. Bak ilk Q tutturdum. Morgana'dan Q yedi. Ulti, ulti, E, W, Q. Bu kadar. Ezreal'ın püf noktaları. 1. Pasifi. Büyü gücü yükselişini 5 stack yapmadan takım savaşına girme. 2. EWQ <clears throat> kombosunu yaparken adamı agresif bir şekilde mouse'unu hareket ettirme. Gerekirse hareket ettirme derken hani böyle sağ klik veya da sol kliğe basmana gerek yok. Mouse'unu böyle hafif böyle adama doğru yönlendirip E, W, Q bastığında adam sıçra atmadığı takdirde otomatikmen adama gidecek o skill'ler.
Burayı izleyelim. Burada inanılmaz iyi oynadım. Yani ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz. İzle. Bak halen devam ediyorum. Çünkü bende yenilmez denen lanet bozuk bir rün var. Anlıyor musun? Hiçbir zaman bırakmıyorum adam. Bak izle. İzle. Bak. Bak. Hop. Bu. Lap. Burada bir yerde sayda girmeden önce, yani diğer tarafa geçmeden önce WQ'lerime bakın. Bak izle WQ. Q, W, W, Q. Bak acele etmiyorum. Ne kadar sakinim görüyor musun? Bu şekilde oynarsan Ezreal'la mükemmel işler çıkarırsın. Normal bir Vayne'den bile daha maksimum hasar çıkarabilirsin. Ya önemli olan sürekli hasardan kasıt sürekli yüksek hasar. İşte Ezreal bunu sağlayabilen tek ADC ve büyücü. Bak görüyor musun? Bak ne kadar sakin. O kill'i alırken, onu adama vururken, Sion'la oynarken sakinliğimin daniskası yani ha, o derece kötü. Kötü derken iyi anlamda kötü yani ha. Rakip için kötü, benim için çok iyi. İzle burayı. Bu kadar. Bugün biraz kısa video olacak. Belki videonun sonuna montage falan katarım. Veyahut da editlerim, daha güzel yaparım videoyu. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi birincisi büyü gücü yükselişini unutma. İkincisi EWQ atarken mouse'dan sağ klik sol klik hiçbir şey yapmayacaksın. Mouse'u yönünü şu yönü adama doğru yönelteceksin. O sana biraz yardımcı olacak. Adam mesela kaçıyor sıçra atarken değme oranını daha çok arttırıyor EWQ'de. Herhangi bir skill'e basarsan EWQ'de hiçbir şekilde adama gitmeyebilir de doğru yöne atmadığın zaman. Ama doğru yöne atmadığını varsayarak bile EWQ'yu atarsan adama, kesinlikle adama sıçra atmadığı veyahut da başka bir yere ışınlanmadığı takdirde adam o skill'lerin hepsini %100 yiyecektir. Ezreal ile alakalı bildiklerim bu kadar. Umarım Bilgilendirmişimdir. Ultiyi dediğim gibi büyük gücü yükselişi. Ulti atmadan önce W ulti yap. Maksimum hasarı çıkartmaya bak. Büyük gücü yükselişi pasifini asla düşürme. Zaten hep yenilmez de oyna. Ben anlamıyorum. Saldırıya devam iyi ürün. Ama erken oyunda güzel işler çıkartmak istiyorsanız, hani diyelim ki karşıda late game'de kesinlikle kaybedebileceğiniz bir şampiyon varsa ne yapın? Gidin saldırıya devam rünüyle oynayın. Saldırıya devam rünü erken oyun için gerçekten biçilmiş bir kaptan ama yani geç oyun için, orta oyun için hiçbir şey ifade etmiyor benim adıma. O yüzden ben her zaman yenilmez kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi seyirler.